Անուան Հօր եւ Որդւոյ եւ Հոգւոյն Սրբոյ։ Ամէն։ Buyurun oturun. Sevgili kardeşlerim ve kız kardeşlerim, hepinizi de Յիսուս Քրիստոս'un sonsuz merhametiyle ve sonsuz sevgisiyle selamlıyorum. Tanrı'nın kutsal ruhu bugün de bizlerle olsun. Bu karanlık dünyada yolumuzu aydınlatmaya devam etsin. Hepimiz iyi biliyoruz ki bu dünyada ışığa ihtiyacımız var. Bu dünyada umuda ihtiyacımız var. Bu dünyada bizlerin de Յիսուս Քրիստոս'a ihtiyacı var. Öyleyse kardeşlerim, bugün Սուրբ Պատարագ mütakiben aramızdan ayrılan cemaatimizin ve kilisemizin değerli evlatları olan Yalçın Sucu'yu, Vartanuş Sucu'yu, Sadin Daş'ı, Gülamir Daş'ı, Barkev Gülmezgil'i, Halil Demirciyan'ı anacağız. Rab her birinin ruhunu kendi krallığına kabul etsin ve bizlerin onlar için yükselttiğimiz duaları işitsin. En güzel hediyedir, en güzel samimi duygudur birbirimiz için dua etmek. Birbirimize sevgiyi açabilmek. Öyleyse kardeşlerim, bugünkü bize açılan kutsal yazılara baktığımızda Der Յիսուս Քրիստոս büyüdüğü yer olan Nazaret'e gitti ve Şapat günüyle Havra'ya girdi, ayağa kalktı ve Yeşaya kitabında yazan o önemli bölümü açtı ve okudu. İşte bugün Hristos'un o konuşmasını duymak sanki onun sesini yüreklerimizde duymak gibidir. Çünkü aklımızdan çıkartmamalıyız ki onun sözleri sadece o dönemde yaşayan insanların, Havra'da olan insanlar için diri ve etken değildi. Bugün de her birimiz için Tanrı'nın sözü diridir. Tanrı'nın sözü etkileyicidir. Tanrı'nın sözünün bir gücü vardır.
Öyle ki o gün orada sıradan biri havraya girip konuşma gerçekleştirmedi. O kişiydi Tanrı'nın meshedilmiş olan oğlu. Tanrı'nın sözünün ta kendisiydi o. Ve şöyle dedi: Rabbin ruhu üzerimdedir. Çünkü o beni yoksullara müjdeyi iletmek için meshetti. Bu metinlere baktığımızda önce anlamamız gereken şey gizemli bir sırrın olmasıdır. Kutsal kitaba baktığımızda, kiliselerimizde okunan ilahilere baktığımızda, dinlediğimizde gerçekten her bir ayinde ve her bir sözde bir sır vardır, bir gizem vardır. Ve Hristos işte bu gizemi bizlere bugün açıyor. Her pazar olduğu gibi bugün de onun evinde, onun bedenini simgeleyen bu kilisede bulunmak bizim için büyük bir nimettir. Şükrete, şükredebilmek için, onun sevgisini hem kendi yüreğimizde yaşayıp hem de başkalarına aktarabilmek için. Ne insanlar var, ne hastalar var, hastanede dua ederler, kilisede olamadıkları için. Bizler bu hayatta dünyanın koşuşturmasına dalmış giden insanlarız. Ne zamana kadar böyle devam edecek? Ne zamana kadar Tanrı'dan kaçacağız? Tanrı'dan kaçtığımızda bizler aslında kendimizden kaçarız. Çünkü ben Tanrı'yı hatırladığımda, Tanrı'nın sözünü okuduğumda yüreğimde ve aklımda canlanan tek bir şey var. Kendimin günahkar olması. Günahın bir tokat gibi yüzüme vurmakta ve Tanrı o günahımla yüzleşmemi istiyor. Bunu tek başıma yapmayacağımı biliyor. Kendisiyle bunu gerçekleştireceğimi biliyor ve beni kendisine davet ediyor. Onunla birlikte yaşamaya, onunla birlikte bu güzel armağanları, Tanrı'nın eliyle yaratılmış güzellikleri görebilmemi istiyor. Ne mutlu Rabbi yüreğinde hissedene. Ne mutlu bugün bize açılan bu kutsal sözü iyi bir şekilde anlayanlara. Rabbin ruhu üzerimdedir. Bir sır gizlidir dedim. Bu sır şudur. Tanrı'nın işi hiçbir zaman insanın gücüyle değil, kutsal ruhun gücüyle yapılmasıdır.
Hatırlayalım Dev İsus Hristos'un vaftizini. Vaftiz olduktan sonra ruhun yönlendirmesiyle çöle gitti ve o çölde İblis tarafından denendi. İşte bu Tanrı'nın işinin insan gücüyle değil, ruhun denetimiyle gerçekleşmesinin en güzel ve en güzel açıklanan örneklerinden bir tanesidir. İşte şimdi size soruyorum. Peki bizler Tanrı'nın kanı ve bedenini alanlar olarak, vaftiz havuzundan yeniden doğanlar olarak, Dev İsus Hristos'un öğrencileri olarak hayatımızda ruhun gücüyle mi hareket edip yaşıyoruz, yoksa kendi planlarımızın gücüyle mi hareket edip yaşıyoruz? Benim fikrimi soracak olursanız bizler kutsal ruhun gücünü hafife alıyoruz. Her zaman ben diyoruz. Benim istediğim olacak. Benim dediğim olacak. Eğer bu hayat benimse, eğer Tanrı bana bu yaşamı verdiyse, benim dediğim olması gerek. Ama kutsal ruh bunun tam tersini söylüyor. Bu yaşam sana verilen emanettir. Ve bu emaneti nasıl değerlendirdin? Her dünyaya gelen insanın bir misyonu var. Tanrı tarafından yüklenen bir misyonu var. Nedir Tanrı'nın size yüklediği misyon? Hepimizin ortak noktada buluştuğu şey nedir? Sır nedir? Ben size söyleyeyim. Tanrı'nın adını yüceltmek. Sevgiyi paylaşabilmek. Karşımdaki insanı kardeşim gibi sevmek. Tanrı eski ahitte Musa'ya on emirleri verdi. Öyle ki İsrail halkı bu emirleri yerine getirsin, bu emirlerden dışarıya çıkmasın. Dev İsus Hristos geldi ve o on emiri iki emirde tamamladı. Neydi bu? Tanrı'nı bütün ruhunla, bütün bedeninle, bütün aklınla seveceksin. Bu Hristos'un bu emri on emrin ilk beş emrine göredir. Daha sonra dedi, komşunu da kendin gibi seveceksin.
Biz kendimizi sevmesek, üzerimize başımıza bakar mıyız? Biz kendimizi sevmesek, güzel yemekler yer miyiz? Yemeyiz. Biz kendimizi sevmesek, hasta olmamak için çalışmaz mıyız? O halde bizler kendimizi nasıl seviyorsak, karşımızdaki kişiyi de aynı şekilde sevmeliyiz. Evet kardeşlerim, dediğim gibi bugün Tanrı'nın bu sözlerini duyanlar olarak Tanrı'nın daveti belli ve açıktır. Tanrı bugün bize diyor, ruhun gücüyle donan, kendi planlarına ve aklına değil, sadece ve sadece benim ruhuma güven ve teslim ol. Göksel Babamızın bu daveti her birimiz için çok önemlidir. Çünkü eğer hayatlarımızda gerçek bir dönüşüm, gerçek bir değişim istiyorsak, bu bir tek kutsal ruhun içimizdeki diriltici gücüyle gerçekleşecektir. Bugünkü okuduğumuz ayette Dehşetli Hristos'un bu dünyadaki misyonu açıkça ilan edildi. Onun ilk misyonu bugünkü okuduğumuz ayetlere göre şuydu: yoksullara müjdeyi ilan etmek. Peki kim bu yoksullar? Biz üzerimize almalı mıyız bu yoksulluk kelimesini? Evet, almalıyız. Bu yoksulluk kelimesi maddi olarak değil, manevi ve ruhsal olarak algılamalıyız. Çünkü dünyaya baktığımızda Tanrı'nın gözünde yüreği kırılmış insanların sayısı fazla, umudu kalmamış insanların sayısı fazla, yaşamın yükü altında ezilmiş olan insanların sayısı fazla ve Tanrı işte bu insanlara dokunmak için geldi. Tanrı bu insanlara ışık olmak için geldi. Tanrı bu insanlara umut olabilmek için geldi. İşte İsus Hristos diyor, ey kardeşim, ey dostum, bu müjdeyi sana getirdim. Yalnız değilsin. Tanrı seni unutmadı. Sen de Tanrı'nı unutma. Herkes gider, herkes bu dünyadan uzaklaşır ama Tanrı sonuna dek seninledir. Bugünün mesajı bu olsun.
Bugün sizlere baktığımda belki dıştan güçlü gözükebilirsiniz ama içten içe belki de tükenmişsinizdir. Bu tükenmişliği geçirecek olan kimdir? Hastalandığınızda doktora gidersiniz ve doktor size ilaç verir. O ilaçları alırsınız ki bedeninizdeki bulunan rahatsızlığınız iyileşsin. Tükenmişlik sendromu denilen bir şey var. Bu nasıl gel, bu nasıl düzelecek? Hepimizin bir tükenmişliği var. Haberleri açtığımızda okuduğumuz o kötü haberler, ekonominin kötü olması, cemaatimizin içinde olan bazı olaylar hepimizi yormakta. Bir şekilde hizmet yapmak için geldiğimiz bu dünyada bizi geriye doğru çekmekte. Biz geriye gittiğimizde arkadan güçlü bir el bizi ileriye doğru itmek istiyor. İşte bu İsus Hristos'tur. Hristos nasıl geçmişteki insanların kurtarıcısıysa aynı şekilde bugün de hem senin hem benim kurtarıcım. Hem seni dostu olarak ilan etmeye geldi, hem beni dostu olarak ilan etmeye geldi. Sanmayın ki ruhaniyim diye Tanrı'ya ben yakınım. Kimin Tanrı'ya daha yakın olduğunu kimse bilemez. Ama bu sunakta dize geldiğimde, Tanrı'nın o kanı ve bedenine baktığımda diyorum, Rab, bu dünyada yalnız değilim. Sen bana bunu söyledin. Sen bana bunu umut olarak verdin. Bu müjdeyi sen bana duyurdun. Öyleyse beni bırakma. Günahlarımın altında ezilmeme izin verme. Çünkü bu dünyada nasıl yaşıyorsam, senin krallığında da aynı şekilde yaşamak istiyorum. Çünkü yaşamak güzel. Görmek güzel. Senin krallığındaki güzellikleri de aynı şekilde görmek istiyorum. Beni bırak. Öyle ki kardeşlerim, bu müjde sizinle olsun. Bu müjdenin ruhu sizi ele geçirsin. Sizin ruhunuzu, aklınızı tazelesin ve yenilesin. Belki birazdan Der Yesus Hristos'un öğretmiş olduğu duayla birlikte kendine şu soruyu soracaksın ya da düşüneceksin. Tanrı beni ne zaman ziyaret edecek? Bu vaazı duyan biri olarak ne zaman bana gelecek? Ne zaman onun ruhunu hissedeceğim ben ruhumda ya da yüreğimde? Öyleyse bunun cevabı basittir. Bugün. Çünkü Hristos Yeşaya kitabında yazan bu sözleri okuduktan sonra dedi ki bu sözler bugün yerine geldi. Bugün Rabbin sözü bir kez daha yerine gelsin. Rabbin sözü bizlerin hayatında egemen olsun. Bugün bu kilisede yankılanan ruh her birimizin üzerine dökülsün. Yoksulluğun yerini umut alsın, tutsaklığın yerini özgürlük alsın ve kutsal ve ruhsal körlüğün yerini ise Rabbin ışığı alsın. Rab sizinle olsun. Kardeşlerim, bugün ben ayrı bir mutluluk içerisindeyim. Çünkü bugün GEDİKPAŞA Surp Hovhannes Kilisemizde Rab izin verdi, güç verdi. Bu sunakta kutsal sunuyu gerçekleştiriyorum. Surp Badarağı sunuyorum. Surp Hovhannes Kilisesi benim için başka bir anlam ifade ediyor. Ben Surp Hovhannes'in gücüne inanan birisiyim. Bu kilisede tıbbi olarak görev aldım. Bu kilisede nacizane, ufak tefek de olsa bu sararlık görevi gerçekleştirdim. Bu kilisenin tozunu bir şekilde yuttum ama o tozların içinden de Rabbin ruhunu aldığımı düşünüyorum. Dün dört İncil yazarını andık kiliselerimizde ve bu kilisemizin ismi ise İncil yazarı olan Yuhanna'nın ismiyle takdis edildi ve ben istedim ki o dört İncil yazarını kutladığımız bu haftada bu kilisemizde bu Surp Badarağı sunmak istedim. Bu kilisede iki tane avantadında ve Mıgırdaran'da resimler var, sırpabatgerler var ve bu sırpabatgerler benim için çok önemli. Çünkü bu kiliseye her geldiğimde ilk başta buralarda mum Yakardım ve dua ederdim. Rab ne zaman sana hizmet etmeye başlayacağım? Rab ne zaman rahip olarak takdis edileceğim? Beni olgunlaştır, beni hazırla bu yaşam tarzına. Ve bugün o duayı eden ve tanıklık eden biri olarak Tanrı'nın sözünün bugün de diri ve etken olduğunu yüreğimde hissetmekteyim ve şükür dualarımı Rabbime yükseltiyorum. Sizler de bizler için dua edin. Aynı zamanda bu kilisedeki, bu kilisede görev yapan çok sevgili Derayrım benim aynı zamanda öğretmenim olmuştur. Arjanabadil Dırtak Avakana Uzunyan'a teşekkür ederim bana bu imkanı verdiği için. Kendisi sunması gerekirken incelik yapıp bana verdi ve ben büyük bir mutlulukla bu badara gerçekleştirdim. Biri benden istese kolay kolay vermem. Tek bir pazar günüm var ve o badara ben kendim sunmak isterim. Ben Deray gibi alçak gönüllü bu konularda olamıyorum. O yüzden Deray'ıma teşekkür ederim. Bana kattığı her şey için de teşekkür ederim. Onun elinden çıkan birisiyim. Bir şekilde yanlışlarımız oldu zamanında ama o yanlışlarla biz piştik. O yanlışlar bizim hayatımızın tuzu oldu, tadı oldu ve bugün sizlerin huzurundayız. Ben bu anlamda da vefa borcumu Deray'ıma söylemek, iletmek istiyorum. Birbirimizin değerli olduğunu yaşarken söylememiz gerekir. Kaybettikten sonra kaybettiğimiz insanın ne kadar değerli olduğunu söylesek de eğer o duymuyorsa boşadır. Yaşarken bunu gerçekleştirmek, yaşarken birbirimizin kardeş olduğunu hissetmek benim için daha değerli. Deray benim kardeşim değil, Deray benim babamdır. Ben her zaman onunla konuştuğumda ikinci babam olarak konuşurum, derdimi açarım ve o bir baba şefkatiyle beni kucaklar. Aynı zamanda bu kilisemizin e, yönetim kuruluna teşekkür ediyorum. Başkan e, çok sevgili, değerli ahbarimiz olan Manuk Kalacıyan önderliğindeki tüm heyete teşekkür ediyorum ki her pazar bu kiliseyi açık tutuyorlar. Sadece pazarları değil, Arevakal zamanında da akşamları e, oruç tutan kardeşlerimiz için de bu kilisede oruç yemeği veriliyor. Şanslısınız böyle bir yönetime sahip olduğunuz için. Şanslısınız kilisenin kapısını açık tutan imanlı ahbarikleriniz ya da kardeşleriniz olduğu için. Hem benim için Hem Derhayr için hem yönetim için dua edin. Öyle ki bu hizmet aşkımız azalmasın, çoğalarak devam etsin, başkalarına ışık tutalım ve o başkaları bizden etkilenerek bu kiliselerimizde görev almaya devam etsin. Bize bakarak din adamı olmak istesinler, yönetim kurullarına bakarak hizmet etmeyi öğrensinler. Badara Zvartnots Korosu seslendirdi. Ee, Zvartnots Korosu'na da teşekkür ederim bu Badara'nın seslendirilmesi için. Ee, Pareşinor, Aduşan Sargavak Alacıyan önderliğindeki tüm kardeşlerimi ve kız kardeşlerimi tebrik ediyorum. Rab gücünüzü arttırsın sizlerin. Rab sesinizi arttırsın. Daha çok bağırarak, daha çok güçlü bir şekilde okumaya devam edin. Unutmayın, kutsal bir görevi gerçekleştiriyorsunuz. Görünmez olarak bu kilisede bulunan meleklerin sesisiniz siz. Sizler Tanrı'yı yücelten insanlarsınız, melekleri temsil ediyorsunuz. Bu kutsal görev sizde olduğu için lütfen Rabbinize şükretmeyi unutmayın. Öyleyse ayağa kalkalım sevgili kardeşlerim ve de Yesus Hristos'un bizlere öğretmiş olduğu göklerdeki babamız duası ile yüreklerimizi bir kez daha Rab'be açalım ve diyelim: Rab, o gün nasıl söylediysen Rabbin ruhu üzerimdedir, o ruhu bizim üzerimize de. Umutsuzuz, umutsuzluğumuzun yerini umuda bırak. Tutsak olduk bu dünyada, şeytanın türlü denemelerine karşı tutsağız, sen bizi özgür kıl. Kendi sözünle özgür kıl. Karanlıkta yaşıyoruz, bizi aydınlığa çek. Çünkü içimizi ısıtan ışığa ihtiyacımız var. Bu karanlık artık bize zevk vermiyor. Bu karanlıktan keyif almıyoruz. Sadece senden keyif almak istiyoruz. Senin sözün, sözünle donanmak istiyoruz. Öyle ki şeytana karşı, kötülüğe karşı bu şekilde savaşabilelim. Rab sizinle olsun, hiçbir zaman sizleri bırakmasın. Ve Yesus Hristos'un inayeti ve merhameti her birinizin üzerinden eksik olmasın. Şimdi ve sonsuza dek. Amen.